Hiçbir millet tarih boyunca dinini inkar ederek bir yere varamamıştır. Bu arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bildiğiniz gibi korkunç bir ifrattaydı. Kalkıp sokaklara milleti birbirine koymak, cihat cihat diye bağırırken bendeniz yanlış yapıyorsunuz. Ülkemizdeki hukuk milletimizin Müslüman olmasına mani değildir dediğim günlerde sen korkuyorsun, ötleksin diyen adamlar şimdi o cihat cak cak dedikleri sözleri terk edip milletimizin inancının karşısına çıkıyorlar. Var mısınız şamar gibi cevap vermeye? Bakınız, bakınız yine şu andaki iktidar okullara bazı kelimelerin kullanılmasını yasak olarak talimatla beyan ediyor. 1. Beytülmal, Biat, Cemaat, Cihat, Darül Erkan, Darülharp, Darül İslam, Emir el Müminin, Fetva, Firavun, Halife, Hicret, Halifetül Müminin, Hizbullah, Hizbüşşeytan, İmam, İmamet, İnfak, Kafir, Karun, Kışla, Laikler, Laikçiler, Medine dönemi, Medrese, Mekke dönemi, Melle, Mücahit, Mümin, Münafık, Müzdesaf, Müsteskif, Seyda, Şehadet, Şehit, Şeriat, Şeyh, Şeyhülislam, Şirk, Şura, Tağut, Tebliğ, Tekke, Tevhid. Bu kelimeleri kullanamazsınız diyor. Şimdi kardeşlerim, bunlar bugüne kadar iktidar olmak için bu kelimeleri kullanarak bu noktaya gelmediler mi? Şimdi de ne yaptılar? Hadi kelimelere geriye dön marş marş deyip Allah'ın selameti başına olsun diyorlar. Var mısınız bunu yapanlara hesap sormaya? Var mısınız yapanlara hesap sormaya? Onlar dün ifrattaydılar. Bugün de karşı tarafa geçip aynı ifratı devam ettiriyorlar. Yaptıkları iş Dinler Bahçesi, Halepli Bahçesi adı altında kiliseleri ve de havraları ihya etmektir. Müslümanın itikadına gem vurmak, onun önünü tıkamaktır. Ama bu milletin inancı bunları sel gibi çiğneyip aşacaktır. Hiç kimsenin kuşkusu bunda olmasın.
Kuvayi milliye engellenemez. Kuvayi milliye engellenemez.